Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 9. sınıf tarih 1. dönem 1. yazılısı için yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Hemen ilk sorumuz ile başlıyoruz. İlk sorumuzda aşağıdaki tarihe yardımcı olan bilim dallarının tanımlamasını yazınız şeklinde bir soru ile karşılaşıyorum. Peki hemen başlayalım. Heraldik arma mühür bilimidir. Arkeoloji, kazı bilimi. Epigrafi, yazıtları inceleyen yazıt bilimi. Antropoloji arkadaşlar insan ırklarını fiziksel açıdan inceleyerek sınıflandırır. İnsan ırklarını fiziksel açıdan inceleyerek sınıflandırır. Sınıflandıran tarihe yardımcı bir bilim dalıdır. Filoloji, bir dilin yazılı belgelerinin dilsel ve tarihsel açıdan incelenmesini sağlar. Bir dilin yazılı belgelerinin dilsel ve tarihsel açıdan incelenmesini sağlar. Numizmatik, para bilimi. Kronoloji, zaman bilimi. Paleografya ise arkadaşlar toplumların geçmiş dönemlerde kullandıkları yazıları inceler. Toplumların geçmiş dönemlerde kullandıkları yazıları inceler diyoruz ve ilk sayfamızı mükemmel bir şekilde tamamlıyoruz. Arka sayfamızda klasik sorularımız ile devam ediyoruz. Ne demişiz? Tarih biliminin özelliklerinden 4 tanesini yazınız demişiz. İlk olarak diyebiliriz ki tarihte deney ve gözlem olmaz. Tarihte deney ve Gözlem olmaz. Tarihi olayın meydana geldiği yer ve zaman bellidir. Tarihi olay belgelere dayanarak incelenir arkadaşlar. Peki. Dördüncü olarak geleceğe ışık tutar diyebiliriz. Şimdi 4 madde istenmiş. 4 madde yazdık fakat bu soru sınavda büyük ihtimal karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Onun için 2 tane daha yazalım. Ne dedik? Geleceğe ışık tutar. Onun dışarısında bir olayın sonucu başka bir olayın nedenidir. Şöyle şuradan devam edelim. Bir olayın sonucu başka bir olayın nedenidir. Peki bir tane daha bir madde yazalım. O da şunu diyelim. Tarihi olaylarda hiçbir zaman kesinlik yoktur arkadaşlar. Tarihi olaylarda hiçbir zaman bir kesinlik yoktur diyoruz. Peki bu sorumuzu da mükemmel bir şekilde tamamladık. Diğer sorumuz. Diğer sorumuzda ne demişiz? Tarih öncesi çağları sırayla yazınız demişiz. Peki tarih öncesi çağlar arkadaşlar neyle bitiyor? Yazının bulunmasıyla. Yazının bulunması ne yapıyor? Tarihi ikiye bölüyor. Tarih öncesi çağlar ve tarih sonrası çağlar şeklinde. Peki tarih öncesi çağları sırasıyla yazalım. İlk olarak Paleolitik çay. Çay yalnız evet. Paleolitik çağ. İkinci olarak Mezolitik çağ. Üçüncü olarak Neolitik çağ. Dördüncü olarak Kalkolitik çağ.
Beşinci olarak maden çağları arkadaşlar. Maden çağlarından kastımız nedir? Evet, sizi dinliyorum. Bakır, tunç ve demir. Sırasıyla bakır, tunç ve demir şeklinde maden çağlarını ifade edebiliyoruz. Diğer sorumuz. İnsanlığın yerleşik hayata geçmiş olduğu tarih öncesi dönem hangisidir? Arkadaşlar, insanlığın yerleşik hayata geçmiş olduğu tarih öncesi dönem Neolitik. Bunu siliyorum, hiç beğenmedim. Güzel yazamadık. Neolitik çağdır. Bu dönemde arkadaşlar yerleşik hayata geçilerek tarım ve hayvancılık ile uğraşılmıştır. Uğraşılmıştır. Tarım ve hayvancılık yapılmıştır diyelim. Uğraşılmıştır değil de yapılmıştır. Gerçi her ikisi de aynı olur. Evet. Günde birden çok video çekince artık kelimeleri toparlayamayabiliyorum. Aynen şu anda <laughs> olduğu gibi. Peki dersi kaynatmıyoruz. Sonraki sorumuzdan devam ediyoruz. Türklerin tarihte kullanmış oldukları takvimleri sırasıyla yazınız demişiz. Arkadaşlar Türkler ilk olarak 12 hayvanlı Türk takvimini kullanmıştır. Ardından Hicri takvimi, ardından Celali takvimi, ardından İlhanlı takvimi, ardından Rumi takvim ve en son olarak Miladi takvimi kullanmıştır arkadaşlar. Bu sorumu da tamamlıyorum ve altın değerinde olan diğer sorularım ile devam ediyorum. Türklerin kullanmış oldukları takvimlerden hangisi ay esaslıdır? Hicri takvim arkadaşlar. Türklerin kullanmış olduğu hicri takvim ay esaslıdır. Aşağıda verilen tarihlerin kaçıncı yüzyıla ait olduklarını yazınız şeklinde çok kolay bir sorum var. Bu tarihi görüyorsunuz arkadaşlar, tarihleri. Yapmam gereken tek şey ilk iki hanesine artı 1 eklemek. 15 artı 1 16. yüzyıl. 16 artı 1 17. yüzyıl. 17 artı 1 18. yüzyıl. 19 artı 1 20. yüzyıl. Örnek veriyorum 2021 artı 1 yani 21. yüzyıl. Biz hangi yüzyıldayız o zaman? 21. yüzyıldayız diyoruz. Peki bir sonraki sorumdan devam ediyorum. Mısır'da firavunlar için yapılan mezarların adına arkadaşlar sizin de çok yakından tanıdığınız ve gördüğünüz Piramit diyoruz. Daha çok tabi gözümüze değil de dizilerde ve filmlerde görüyoruz. Hala daha günümüzde hayranlık uyandıran yapılar. Bir sonraki sorum, ilk şehir devletleri hangi çağda ortaya çıkmıştır? Tunç devrinde ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Tarih sahnesine ilk çıkan Türk boyu Asya Hun Devleti'dir. Devam ediyorum. Epigrafi nedir? İlk sayfada tarih bilimine yardımcı olan diğer bilimleri işlemiştik. Orada epigrafi vardı. Epigrafi neydi arkadaşlar? Yazıt bilimiydi. Yazıtları incelerdi. Yazıt bilimi. Yazının icadından önceki döneme ne denirdi? Az önce ben tarih öncesi dönemleri anlatırken, daha doğrusu tarih öncesi dönemleri yazarken ne demiştim? Tarihi öncesine ve sonrasına ayıran olay neydi? Yazının bulunması. Neydi? Yazının icadından önceki dönem tarih öncesi çağlardı. Çağlar denir. Yazının icadından sonraki döneme ise tarih sonrası çağlar denir arkadaşlar. Sümerlerin tapınaklarına verilen isim nedir? Ziggurat'tır arkadaşlar. Sümerlerin yönetildiği şehir devletlerine ne ad verilir? Site adı verilir. Dünyanın en eski tapınağının ismi ülkemizde bulunan Şanlıurfa'da ayrıca bulunan Göbekli Tepe'dir arkadaşlar. Dünyanın en eski tapınağı ülkemiz sınırları içerisinde bulunan Şanlıurfa'da bulunan Göbekli Tepe'dir arkadaşlar. Diyerek altın değerinde sorularımı mükemmel bir şekilde tamamlıyorum ve dersimi sonlandırıyorum. Bu arada arkadaşlar sınıfınıza ait diğer yazılı videolarına videolar kısmından ulaşabilirsiniz kanalımızda. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.